Bir ilişkide olmazsa olmaz dediğin en önemli şey ne?
Yok ya çok soğudum.
Böyle ilişkide bir olaylar oluyor.
Hani
Bu hemen böyle kız grubuna anlatılır konu. Eline sağlık aşkım diyor. Gidiyor oturuyor televizyonun başında.
işin sonunda siz ayrılmayacaksınız yani.
En sinirlendiğim şey yani benim ilişkideki <laughs> Ya.
Birini seçmek zor. Evet ya da hayır. Bak ben tamam yapabilir miyim?
<laughs> Yok oldu.
<laughs> Evet, çok iyi oldu.
Hava da aydınlandı mis gibi. Hadi başlat.
Başlattım.
Ha, tamam. Tekrar soruyorum.
Arkadaşlar öncelikle biz kampüste vlog çekerken aklımıza böyle bir içerik çekmek geldi. Daha doğrusu Ezgi bana bir soru sordu. Onun üstüne dedim ki ya bunun hepsini bir içerik yapalım biz. Sırf bunun üzerine konuştuğumuz bir şey olsun. Sorularımız falan hiçbir şeyimiz hazır değil. E, Ezgi bana doğaçlama bir şeyler soracak.
Doğaçlama falan.
Ben de ona soracağım. Birlikte böyle bir sohbet edeceğiz.
Sohbet edeceğiz.
E bunu da yükleriz yani. Eğlenceli olur, tatlı olur.
Tamam. O zaman başlıyorum.
Başlayalım.
Bir ilişkide olmazsa olmaz dediğin en önemli şey ne?
Ama böyle mi olması lazım?
<laughs>
Saygı bence öncelikle. Ama sevgi de olmazsa olmaz. Hani çünkü sadece saygı duyduğum biri de olmaz.
E, herhalde.
Yani onunla da yapamazsın. Ama saygıdır. Bir ilişkideysen saygı duymak zorundasın. Saygısız muhabbetlere girdikten sonra bence
Bitiyor.
ya bitmiyor da.
Bazıları.
Ya bitmiyor da.
<laughs> Benim için bitiyor yani. Hissel olarak bitiyor yani.
Olabilir, evet.
Ya mesela şu an en önemli şey olarak ben e, bilmiyorum ama en sinirlendiğim şey yani benim ilişkideki saygısızlıkları muhtemelen.
Evet. Ama bir de şey, ben saygıyı sadece şey olarak düşündüm ilk, ilk etapta. Ee, sözsel olarak, ama her şeyde bir saygısızlık olabilir yani. Mesela senle buluşacaktır. O arada onu unutmuştur veya <laughs> yani onu unutmuştur, başka bir plan yapmıştır falan.
Büyük saygısızlık hemen silinir mesela.
Saygısız, saygısızlıktır mı? Aynen, hemen sinir mesela.
<laughs> Tecrübeyle sabit.
Her şey olarak bakıyorum bu saygısızlığa yani.
E, evet evet.
Her şey. O yüzden saygı.
Saygı ya. Ama bizim zaten genel olarak ilişkideki şeylerimiz, düşüncelerimiz çok benzer yani.
Evet. Ama ya evet aynı şey.
Aynı şeyleri.
Muhtemelen ben bir şey söyleyeceğim. Bence de diyecek. O bir şey söyleyecek. Bence de doğru.
Evet.
Böyle geçebilir. Ben sana sorayım.
Sor.
Bir ilişkidesin, çok güzel gidiyor ama ne yaparsa senin için bitmiştir.
Bir hareket mi yoksa
Hareket olsun, bir hareket yaptı ve dedin ki hayır artık olmaz, yani bundan sonra olmaz.
şeyleri falan geçiyorum zaten. Ee, işte başka birinin araya girmesi falan.
Geç onları, o klasik yani.
Sadakati direkt geçiyorum yani.
Ya seni çok irrite etti böyle. Dedin ki yok ya çok soğudum hani dedin.
Konuşuyoruz mesela, sohbet ediyoruz. O mesela bana başkasına yaptığı bir şeyi anlatıyor. İşte bir yalan söylemiş. Ufak da olsa o an o durumdan kaçmak için yalan söylemiş ve benim hemen aklıma şey gelir.
Ha, çok iyi bir.
Hani bu demek ki zor durumlarda yalana başvuran biri diye.
Bana da yapıyordur.
Bana da yapar yani, yapmıyorsa da yapar diye bir uzaklaşırım yani.
Evet.
Soğuma gelir orada mesela.
Evet. Güzel cevaptı bu arada.
Ben bunun sendeki cevabını biliyorum aslında.
<laughs> Ama soracak.
Ama yine de soracağım.
Evet.
Sence böyle şey bir aşk mı? İşte böyle tutkulu, heyecanlı, coşkulu bir aşk mı?
Böyle işte şey vardır ya, sana kendini yaşıyormuş gibi hissettiren mi?
Tamam.
Yoksa böyle sana daha böyle huzur veren, işte e, seni daha iyi biri yapan diyeyim.
İkincisi bu arada.
Evet biliyorum.
Çünkü evet, biliyor.
<laughs>
Çünkü neden biliyor musunuz? Benim düşünceme göre ilki bir noktada biter. Yani çok fazla mantıksal olarak bakıyorum. İlki bir noktada bitebilir. O heyecanın kalmayabilir. Bunlar kesin şeyler değil ama sana iyi hissettiriyorsa, saygı varsa, güven varsa bu tarz şeylere daha çok bakıyorum. Yani o heyecanmış, coşkuymuş, e, yaşıyormuş gibiymiş. Ya bunlar da çok önemli. Belki bir de başta önemli başlamak için ama bence kesinlikle iyi hissettirmesi.
E, o evet. Ama ö- öteki de hissettiriyor. Ama kötü hissettirme ihtimali de var onun. Çünkü çok etkileniyorsun ondan.
Ya çünkü evet.
Ama bilmiyorum ya, ben ikisini de aynı anda istiyorum galiba.
Ya olabilir. İkisinin aynı anda olduğu ilişkiler de vardır ama o kişiyi bulmak bence zor zordur ya bence. Hem kafa dengin olacak, hem heyecanlanacaksın, hem iyi hissettirecek, hem çok iyi biri olacak, karakteri iyi olacak falan. Yani bunlar o kadar fazla şeyler ki. Bu arada bence zaten iyi hissettiren biriyle zamanla o heyecanda yaşarsın.
Neyse. Sıkılabilirsin.
Sıkılmaktan e, kastına göre değişir. Ya senin için nedir mesela sıkılmak? Onu düşünmek lazım.
Çok felsefi bir soru oldu.
Ya işte evet, böyle şeylere ben çok fazla realist baktığım için.
<laughs> Ama bir şey diyeceğim, ben de öyle. Ben de öyle derdim bu arada. <laughs> Benim yerimde duramayış peki.
Ay dur, kamera sallan.
Ben de bu arada ikinciyi seçerdim. İlkinin de tadı bir başka. Peki bir şey soracağım. Mesela böyle ilişkide bir olaylar oluyor. Bu hemen böyle kız grubuna anlatılır, konuşulur vesaire falan ya.
Evet.
Bunu destekliyor musun?
Desteklemiyorum.
Gerçekten mi?
Kesinlikle desteklemiyorum. Özellikle oturmuş artık bir ilişkin varsa desteklemiyorum.
O zaman evet.
Çünkü işin sonunda siz ayrılmayacaksınız yani. Ve gelip anlatıp da kızların da moralini bozup çocuğa karşı kurup e, sonra sonra da e, barıştıktan sonra
Tecrübeyle sabit. On aynı bakabiliyor sevgilisine, aynı şekilde devam edebiliyor ama sen onu aynı şekilde göremiyorsun.
sen onu unutamıyorsun.
Çünkü senin gözünde o arkadaşını üzmüş biri olarak duruyor.
Sen onu aynı şekilde. Bu arada tabii ki de zamanla düzeliyorsun. Yani zamanla unutuyorsun. Bakıyorsun mutlular veya bir şey anlatmadı sonra. Bakıyorsun okey diyorsun. Hani destekliyorsun ama bir süre boyunca gerçekten o anlatılanın etkisinde kalıyorsun. Çocuğa soğuk e, bakıyorsun, bunun olmasına gerek yok.
Ama ben bak ben hem desteklemiyorum hem de destekliyorum. Şu anlamda destekliyorum. Bazen bir şeylere kendimizi kaptırıyoruz ve dışarıdan bir göz iyi oluyor yani. İşte bir sana bir dur denmesi iyi olabiliyor yani.
Evet. Ama hangi aşamada? Yani gelmişsin atıyorum. Ka- Aynen.
Ya işte oturmuş bir ilişkiden bahsetmiyorum ben. Böyle yeni ilişkide falan bir problemler yaşadın.
Kesinlikle o zaman o zaman onu ben de destekliyorum.
O zaman anlatılması lazım yani bence. Lazım mıdır bilmiyorum da anlatıl anlatılsın yani.
Bence de lazım. Anlat anlatılabilir.
Evet, anlatılabilir.
Öyle diyelim, evet.
<laughs>
Yani çünkü o zamanlar senin kız arkadaşın da çocuğu tanımıyor. Kız grubu da genel çocuğu tanımıyor. Ya ikinizin de bir bir noktada beraber tanıyıp o, o çocuğa bir onay çıkartması lazım o grubun.
Beraber tanıyorsun. <laughs> Çok tatlıyız yani.
Yani e, yani kızlar olarak böyle bir şeyimiz var ya bence de.
<laughs> Erkekler için çok gerici bir durum bu arada. Mesela bir olumsuzluk oldu, bir şey oldu.
Evet ya. Erkek olmak istemezdim.
Hemen arkasından
Erkek olmak istemezdim.
evet. Yani mesela şu an benim eski sevgililerimden be- bunlar bunlar <laughs> benden çok daha rahatsız şeydir yani.
<laughs> Bu.
E, nefret ediyorsunuz. Ben nefret etmiyorum da.
Benden daha çok sinir oluyorsunuz kendilerine.
Oluyor, evet. Ya şöyle oluyor. Çünkü sen arkadaşını, arkadaşının kendisini sevdiğinden muhtemelen daha çok seviyorsun ve e, ona bir şey olduğu zaman, bir şey kötü bir şey yapıldığı zaman sen ondan daha fazla kuruluyorsun. Bu bir gerçek ya. Odaklanıyor.
Kendisine yapılanı affedebiliyor ama gerçekten kıymet verdiği birine yapılan bir şeyi onu öyle değerli görüyorsun ki hani hayır hani o bunu hak etmiyor. İşte böyle ona böyle davranamaz moduna giriyorsun hemen.
Aynen böyle düşünüyorsun. Evet, çok güzel bir soruydu yine. Doğaçlama geliyor bu arada kısa sorular.
<laughs>
Çocuk onda on ama annesiyle hiç anlaşamıyorsun.
Çocuğun annesine ne kadar ya ne kadar anne kuzusu olduğuyla alakalı. Eğer anneci biri ise çekilmez. Ama annesine gerektiği yerde hayır dur demesini biliyorsa ya da saygı duyacaksın yani diyebiliyorsa annesine, o zaman sıkıntı yok.
Aynı düşünüyorum. Yorum yapacak bir şeyim kalmadı. <laughs> Tamamen erkek arkadaşınla annesi arasında erkek arkadaşın kurduğu o e, dengeye bağlı.
Nasıl? Evet. Evet.
Tamam, bu, böyle düşünüyorum.
Yani seni böyle işte ezdirmeyecekse annesinin yanında.
Aynen.
Ezdiremezsin. <laughs> O ayrı.
<laughs> Ezdiremez de.
<laughs> Seni savunacak yani. Peki bir aile ortamındasınız yani.
Evet.
Bir olay oldu.
Tamam.
Sen farklı düşünüyorsun. Ee, çocuğun annesi ya da ailesi farklı düşünüyor. Ve bir tartışma gerçekleşti.
Ay.
Çocuğun o durumda ne yapması lazım sence?
Bence benim tarafım.
Bence de bu arada.
<laughs> Çünkü neden böyle söylüyorum? Bir şekilde ailesiyle arasını toparlayabilir yani.
Evet.
Eğer o şey sağlamsa ailesiyle.
Ben şey isterim. Ben de bu arada katılıyorum. Orada mesela şey istemem. Susup ya da böyle ara bulucu olmasını istemem yani böyle.
Evet, direkt.
Dengeleyici olması, benim yanımda olması lazım.
<laughs> Evet, evet.
Sonra gerekiyorsa ikimizi de mesela eve geçtik ya da işte başka bir yerde. Yanlış bir düşüncem varsa bana özel olarak dile getirmesini, orada beni korumasını, ailesiyle de sonra birebir birebir konuşacağı, söyleyeceği bir şeyler varsa benim yanımda değil konuşmasını tercih ederim yani.
Ama orada beni ezdirmeyecek. Evet.
Ama sevgilim olacak kişinin yani ya da kocam her neyse işte her zaman benim yanımda olmasını isterim.
Evet, doğru.
Çok klasik bir soru soracağım.
Evet.
Sence evlilik aşkı öldürür mü?
Bilmiyorum. <laughs> Evlenmediğim için.
Monotonlaştı. Sence işte ne olabilir? Ne düşünüyorsun?
Fikrimce ya ben zaten o aşk olayına çok şey yapmadığım için ama aşkın tanımına göre değişir yani. Bence bir şey öldürmez. Çünkü ben zaten o kafayla girmiyorumdur.
Hmm. Sence beraber işte sürekli aynı evin içinde vakit geçirdikçe olumsuz özellikler mi daha çok göze batar? Yoksa onunla beraber vakit geçirmeye alıştığın için olumlu özellikler mi daha çok hoşuna gider yani da, bağın mı artar? Yoksa
Ben de bunu çok merak ediyorum ne olur diye. <laughs> Yani ama bence olumsuzlar batar ya. Ne kadar zaman geçirdiğine göre de değişir. Şimdi iki kişi de yedi yirmi dört evin içinde olmayacak sonuç olarak.
evet. Bir de mesela o konuya göre de değişir. Mesela evin içinde çok dağınık mesela.
Batmaz bana onlar ya herhalde. Ya onlar bir şekilde
Ya mesela hayır dağınıklık okey. Ben de çok zaten şey temiz temizim de da e,
direkt bağsal bir şeyden bahsediyorum ben. Hani dağınıkmış o benim.
hayır ama öyle şeyler ilişkide de ben evlilik hayatından bahsediyorum. Atıyorum yemek yedin ya beraber kaldıracaksın yani. O saygı göstergesi mesela bence.
Evet, öyle şeyler bu arada etkiler.
Ya mesela yemeğini yiyor.
Eline sağlık aşkım diyor. Gidiyor oturuyor televizyonun başında. Sen bulaşıkta bilmem.
Sıkıntı.
Ve ikiniz de çalışıyorsunuz.
Sıkıntı.
Sıkıntı.
Sıkıntı kardeşim ya.
Sıkıntı. <laughs> Olmaz yani.
<laughs> Olmaz. Bu tarz şeyler olmaz. Böyleyse, böyle biriyse öldürür zaten. Aşk yoksa bile öldürür. Olan herhangi sevgi başka bir şey de öldürür bu. Böyle bir
İşte ama böyle şeyler evlenince daha çok ortaya çıkıyor ya.
Aynı evde yaşıyorsun evet. Daha, daha çok ortaya çıkar. Fikrimce yani. Şu an ikimiz de hiçbir şey bilmediğimiz bir şey hakkında yorum yapmaya çalışıyoruz.
<laughs> Evet. Ya bir de ben evliliğe çok sıcak bakan biri değilim. Genel <laughs> olarak evlilik düşüncem yok yani. Ya mesela çocuk abi.
Çocuk konusuna <laughs> o çok ayrı bir mevzu.
Bu ayrı bir mevzu. Ama neyse. Zor bir şey bence.
Evet.
Peki sence güzel kokması mı, güzel giyinmesi mi?
Güzel kokması. Koku ya.
Ama mesela kötü kokmuyor. Hani öyle wow bir kokusu yok ama güzel giyiniyor mu? Yoksa çok güzel kokuyor ama normal hani ortalama giyiniyor mu?
Kanka kokusu parfüm kokusu mu, kendi kokusundan bahsediyorum. Çok güzel bir koku. Hani bir insanın kendi teninden nasıl gelecek? Parfüm.
Parfüm ya.
Tamam parfüm alır ya.
Ya ama kullanmayı tercih etmiyordur.
O zaman hani ben şey anladım. Ter kokusu hani kötü bir kokusu var. <laughs> Hani <laughs> hani pislik yani.
<laughs>
Hani, hani öyle anladım çünkü parfüm hani alsın.
Hayır canım, o çekilmez. <laughs> Hayır, o çekilmez zaten.
O sıkmasa ben sıkarım zaten. Ne? Tam güzel giyinmesi o zaman. Çünkü
Ama güzel kıyafeti de yap, aldırırsın yani.
onu kendi giysin, ben uğraşamam ama parfümü sıkarım iki dakika kötü bir şey yapmıyorsa.
Erkek parfümü mü alacaksın?
Onun var işte orada ben.
Yok ama almıyor, kullanmıyor yani.
Ha kullanmamız ya. Of. Kanka ya bilmiyorum. Çok da parfümü
Sen müdahale edemiyorsun, öyle düşün.
giy, giysene de müdahale edemiyorum.
Tamam mı?
Giydiğine de müdahale edemiyorum. Koktuğuna da müdahale edemiyorum.
Ya çocuğun bak parfümü yok.
İkisi kendi yapıyor. Yok.
Ama pis kokmuyor hani no- normal biri yani.
Okey.
Ama hani normal giyiniyor mu? Bir dakika ya. Hayır kafam <laughs> hayır. İkisi iki olumsuzu birleştirdim dur. <laughs> Çok güzel kokmuyor. Kötü kokmuyor yani.
Siktir et.
Hani bokumsal. <laughs> Ama çok güzel giyiniyor mu? Hani böyle bir duruşu var giyinişi mi?
Of iyidir. Giyim giyim.
Yoksa böyle spor giyiniyor, normal giyiniyor ve çok güzel kokuyor mu?
Giyim giyim. Giyim giyim. Net giyim ya. Kokma.
Benim koku galiba.
Ya bilmiyorum. İlk başta ben de koku dedim de farklı anlamışım soruyu.
E giyimi de kötü değil mesela. Spor ve günlük giyiniyorsa, normal giyiniyorsa ama güzel kokuyorsa <laughs> ya evet orası öyle tabii canım ama seçmen gerekirse.
Çok zor bir soru ya. Öf. İkisini de yapsın üşenmesin yani. Bu kadar. Yok. Seç, cevap vermiyorum.
<laughs> Öyle bir şey yok, vermek.
Pas geçiyorum. Bir tane de pas hakkımız olsun ya. Üf, bu ne biçim soru?
Ben galiba koku ya.
Güzel mi koksun güzel. İkisini de yapsın ya.
Ben bu arada güzel kokudan bayağı etkileniyorum. Herkes etkilenir de beni bayağı çekiyor yani.
Yani. Sor.
Sen şimdi böyle evcimensin ya. Hani ev seviyorsun.
Evet.
Hani böyle evde vakit geçirmekten keyif alıyorsun yani, öyle söyleyeyim.
Evet. Keyif alıyorum. Çok.
Ama sevgilin de tam tersi. Böyle dışarı çıkmak istiyor. Dışarıda vakit geçirmek istiyor sürekli.
O zaman niye sevgili olmuşum ki? Olamam ki. Bak ben ben de şöyle <laughs> ama bak ben Ama
<laughs> Şok oldum. Şok oldum. Sevgilim dışarı çıkmayı seviyor. Niye sevgilim ama?
hayır, bir şey söyle, açıklamamı yapabilir miyim?
<laughs> Bir dakika durabilirim.
<laughs> Bir dakika.
Kapıyı kapatabilirim. <laughs> Kapıyı kapatabilirim.
Kapıda kapıyı kapat. Arkadaşlar şöyle, bir biriyle sevgili olmadan önce bakmamız gereken özellikler, ben onunla uyuyor muyum?
O evlenmeden önce bence yani. Gerçi neyse.
Uyuyor muyum, uyumuyor muyum değil mi? Ben şimdi bu bunun bu özelliğini evlenmeden önce bilmiyor muyum? Biliyorum. O zaman olmam.
Ama evlilik olarak demiyorum ya.
Ben direkt böyle böyle şeylerden çizik atarım zaten.
Ama bak çok karalıyorsun şu anda.
Çık, çıkıp gezerim.
Çocuk mükemmel bir çocuk abi.
Çıkıp gezerim.
Bak mükemmel bir çocuk.
<laughs> Tamam.
Aa, evde durmayı sevmiyor. Ayrılıyor musun yani?
Hayır, ayrılmam. Baştan olmam diyorum. Eğer öyle bir, hani olmuş.
Tam öyle tanıyorsun, mükemmel biri. Arkadaştın mesela, mükemmel biri.
Gezerim. O da bana uyacak ama. Orta yolu bulmamız lazım.
Ha, günlere mi böleceksiniz mesela?
Aynen. Aynen.
Haftanın belli günleri.
Dört gün evde kalacağız. Üç gün, <laughs> üç gün gezeceğiz. Yine benimki daha fazla olsun.
Hmm. Ama mesela şöyle düşün. Hafta içi ikiniz de çalışıyorsunuz. Akşam da yorgun geliyorsunuz eve.
Bir gün çıkarız, bir gün otururuz.
Hafta bir gün bir gün mü?
Ne?
<laughs> Ama zaten diğer günler akşam evdesin yani.
Ne? E, o, o çıkmayı seviyorsa ben de oturmayı seviyorum. Bir gün bir gün eşitiz.
Tamam.
Adalet istiyorum.
Eşit değilsin.
Niye?
Hafta içi çünkü akşam eve gel- geliyorsun yani. Evdesin.
Hafta içi akşamları da çıkma şeyimiz var.
Evet.
Tamam işte yine böleriz. Dört gün evde otururuz. Üç gün gezeriz. Gezmeye çıkarız.
Dört.
Hafta, hafta sonlarını bir bir böleriz.
Bu arada ben dışarı çıkmayı sevdiğim için şu an o tarafa daha yakın konuşuyorum.
Hafta içlerini de yine böleriz.
Ama mesela tam tersi olsa, anladım dediğini.
Hafta içlerini
Tam tersi olsa mesela o ben evde kalmaya da okey olabilirim bu arada.
bu arada
Yanımdaki kişiyle ne kadar anlaştığıma bağlı. Hani çok eğ- <laughs> eğlendiğim ve keyif aldığım biri ise nerede olduğumun, nereye gittiğimin bir önemi yok yani benim için.
bu arada bu arada bu bana evcimen dedi de <laughs> evcimen midir ne şey onu <laughs> onu dedi de seviyorum.
<laughs> Yalan mı? Hani evde vakit geçirmekten keyif alıyorsun anlamında diyorum.
Keyif alıyorum ama bu şey demek değil. Çıkmayı sevmiyorum demek değil. Çıkmayı da seviyorum.
Ha evet evet ama evde kalmayı daha çok seviyorsun.
Ama hangisi ağır basar? Özellikle mesela yoğun bir haftadan çıktım.
O zaten.
Evdeyimdir yani o. Mesela üst üste iki plan, üç plan yapamam. Araya ev sıkıştırmam lazım yani.
<laughs>
Çok şey olurum, yorulurum. Ha bugün de çıkıyorum, bugün de çıkıyorum olurum. Ama aralara birer gün, ikişer gün yaparım. Çıkmayı da seviyorum, onu dengelemeyi seviyorum.
Evcimen.
Ne dedi?
Ay, ben ikisi de ya dönem dönem değişiyor.
Tamam.
Ya ben cevabımı verdim zaten. Yanımdaki kişiye bağlı yani. Eğer çok eğleniyorsam her yerde olurum.
Tip mi karakter mi?
Abi Allah kahretsin.
Tip mi karakter mi?
<laughs>
Şey arkadaş ikisini aynı anda istiyor zaten, bak şimdi herkes ikisini aynı anda ister ama tip mi karakter mi?
Ya
Birini seçmek zor. <laughs> Evet ya da hayır. Japonya'ya gittim mi? <laughs> Evet veya başka seçeneğin yok.
çok zor ya.
Bugünlük bu kadardı. Sorularımızı cevaplandırdık. Böyle farklı bir video konsepti olmuş oldu. Bence çok iyi güzel.
Yapalım bunu arada başka konular üzerine de.
Bunu arada yapalım. Kızlarla da yapalım. Çok eğleniriz.
Evet.
Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların Evet, bu tarz videoların devamını isterseniz yorumlarda yazmayı.
Hype'lamayı da unutmayın. <laughs> Belirtin.
Aynen. Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
<laughs> Hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz biz. Bay bay.